Arkadaşlar, araştırma şirketi sonuçları geldi. İktidar oluyoruz.
Oley!
O halde bakanlıkları paylaşmaya başlayabiliriz.
Yaşasın.
Çok heyecanlıyım. İlk defa.
Evet, Dışişleri Bakanı kim olsun?
Bence o isim belli.
Mevlüt Çavuşoğlu diye biliyorum.
Onu demiyor, kendini kastediyor.
Daha önce Dışişleri Bakanlığı yapmış biri var mı aramızda? Aa, ben varmışım. Ben olayım.
Hayır.
Niye ki?
Sence?
Ben aynı zamanda AB'den sorumlu bakan. Yani bütün Avrupa Birliği'nden ben sorumluydum. Ben bakanlığı bırakınca ne oldu? Brexit oldu. İngiltere AB'den çıktı.
Öf.
Sensiz tadı kalmadı AB'nin dediler bana. Çıkıyoruz biz dediler. Tamam dedim.
Anlaşamadık, geçiyorum.
Ya ben niye dışarıdayım?
Pervin, tünele giriyoruz, duyamıyorum seni.
Ya sen de hep tünel diyorsun.
Ya ne çok tünel yapmışlar değil mi?
Ya kazanıyoruz zaten seçimi. Açsanıza kapıyı.
Aa, doğru. Evet, İçişleri Bakanlığı'nı kime verelim?
Bana verelim.
E sen dış istiyordun.
İç dış istiyorum.
Ben de otoyıkamacıya aynısını söylerim hep. Daha ekonomik oluyor.
Özerk yönetimleri unutmayalım.
Milli Eğitim peki? Bence Meral uygun.
Yok, almayayım, ben başbakan olacağım.
Başbakanlık yok ki.
Bana ne, ben başbakan olacağım.
Ama yok ki.
Of ya, kendinize gelin. Böyle mi yöneteceğiz ülkeyi? Neyse geçelim. Adalet Bakanlığı var sırada. Heh, onu ben alayım. Ya ben bunu kendime düşünmüştüm.
E sen başkan olacağım diyordun.
Beni ciddiye mi aldınız ki? Adalet bende olsun. O zaman şöyle yapalım. Yurt dışına kaçmış KHK'lara söz vermiştim. Onları göreve iade edip sana devredeyim, olur mu?
Demirtaş ne olacak? Kavala ne olacak?
Doğru ya, iş çok. Adalet bende kalmalı. Sana Gençlik Spor Bakanlığı'nı verelim.
Gençler ironi seviyor. Çok güzel olur.
Madem öyle Kemal de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olsun. SSK'yı batırdı ya, al sana ironi.
Ya ben ne olacağım? Kültür Turizm Bakanı olayım mı? Ha? Çatlatayım mı sizi?
Ne alaka?
Ya tur falan düzenlerim. IMF'yi, Dünya Bankası'nı, faiz lobisini Türkiye'ye getirtirim. Onları 364 gece 365 gün burada konaklatırım. Ha? Nasıl fikir?
Kültür Bakanlığı bizim olacak. Söz vermemiş miydin?
Vermiştim değil mi? Milli Savunma Bakanlığı kimin olacak?
O boş kalsın.
Ne demek boş kalsın?
Bizim Sezgin'i bakan yaparız. Savunma yatırımlarına, SİHA'lara falan karşıydı o zaten. Boş kalmış gibi olur.
Güzel. Sınır ötesi operasyonlar da dursun.
Alır.
Terör var.
Terör mü? Ne terörü ya?
Sakin olun ya. Gerçekten mi?
Ne oldu?
Oy oranımız öyle değilmiş. Araştırma şirketi bize şaka yapmış.
Hangi şirket?
1 Nisan Kamuoyu Araştırma Şirketi.
Ya beni niye balkona gönderdiniz yine?
Ha, biraz daha bekle Pervin, biraz daha.